Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomda size ısıtıcılar konusunda kısaca bahsetmeye çalışacağım. Akvaryumda ısıtıcı kullanımı konusunda e, bazı tereddütler oluyor. Kafada soru işaretleri oluyor. Tabi belli bir e, elektrik harcıyorlar. E, elektrik faturasını şişirebiliyorlar yerine göre. Akvaryum sayınız da fazlaysa tabi e, elektrik faturası biraz daha fazla gelebiliyor. Ama madem canlı bakıyoruz, ya bu canlının e, canlıları e, mümkün olduğunca rahat ettireceğiz. E, stresten uzak tutacağız arkadaşlar. O yüzden e, özellikle tropik türlerde e, ısıtıcı gerekli. E, Japon balığı, koi gibi türler e, daha ılık suda yaşadıkları için e, bulunduğunuz yere de bağlı olarak ısıtıcı kullanmayabilirsiniz. Ama canlı doğuranlar olsun, gurami olsun, e, ciklet türleri olsun, diskus olsun, e, aklıma gelmeyen şu an sayamadığım balık türlerinde de ısıtıcı gerekli. Türe göre sıcaklık değişebiliyor. Ortalama canlı doğuranlarda yirmi altı derece, Japon balıkları yirmi dört derece, tetra türleri yirmi altı derece, Makrakanta gibi türler yirmi sekiz yirmi dokuz derece, diskus da aynı şekilde yirmi sekiz yirmi dokuz derece, Malawi cikletleri yirmi altı derece sıcaklık uygundur. Kaç wattlık ısıtıcı almalıyım derseniz, e, akvaryumun litre başına göre, mesela akvaryumunuz yüz litrelikse yüz watt. yirmi beş litrelik bir beta akvaryumunuz var mesela yirmi beş watt. Piyasada yirmi beş, elli, yüz, iki yüz wattlık ısıtıcılar var. Tabi bu wattların dışında olan modeller de olabilir. Yani benim rastladığım bunlar. Isıtıcıyı nereye konumlandırmalıyım? Ee, ısıtıcıyı çapraz koymanızı öneriyorlar ve en çok su akımı olan yere koyulmasını öneriyor, öneriliyor. Daha iyi sıcaklık dağılsın diye. dört yüz litrelik mesela bir akvaryumunuz var. İki tane iki yüz wattlık ısıtıcıyı farklı bölgelere koyabilirsiniz ve akvaryum suyu daha güzel ısınır. Bir de bazı modellerde termostatlıdır bunlar. Bazı modellerde mesela yirmi altı derece ayarlıyorsunuz. yirmi yedi yirmi sekiz dereceye çıkartabilir. Özellikle elli watt, elli litrelik bir akvaryuma yüz watt, iki yüz watt bir ısıtıcı koyduğunuz zaman sıcaklığı çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Çünkü siz yirmi sekize ayarlarsınız, otuza çıkabilir, daha yükseğe çıkabilir. O yüzden bir tane derece, bakın şurada bir derece var. Dijital veya bunun gibi analog derecelerden muhakkak edinmenizi öneriyorum.
Piyasada farklı marka ve modellerde resistanslı ısıtıcılar var. Termostatlı. Zaten içindeki resistansı görüyorsunuz. Ee, o elektrik akımıyla kızarıyor ve sıcaklık yayıyor. Termostatından da istediğiniz sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Bir de burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir çizgi var. Su seviyesini o çizginin aşağısına getirmemeniz gerekiyor. Çünkü cihazınız zarar görebilir, patlayabilir. Canınıza veya size elektrik çarpması olabilir. Allah muhafaza. Ee, bu üst kısmını dışarı koyan hobiciler de var. Tamamen suya batıran e, benim gibi hobiciler de mevcut. Peki elli wattlık akvaryuma yirmi beş wattlık ısıtıcı konulur mu? Konulur ama belli bir sıcaklığa getirene kadar rezistans daha çok çalışır ve içindeki o rezistansların ömrü kısalır. Bence en uygunu watt başına göre bir litre, yani litre başına göre pardon bir watt. Yani iki yüz litrelik bir akvaryumumuz varsa iki yüz wattlık bir ısıtıcı ya da iki tane yüz wattlık farklı yerlere koyabilirsiniz. Bu da bir yöntem. Bu şekil bir yöntem gidebilirsiniz. Bir soru daha çok rastlıyorum. Bu soru nedir? Yazın ısıtıcıları çıkartayım mı? Şimdi ben Aydın'dayım. Aydın çok sıcak. Hatay, Adana, Mersin, Antalya, Muğla, kıyı kesimleri özellikle Muğla'nın. Yazın çok sıcak oluyor. Gece ile gündüz çok fark etmiyor. Ben Aydın'da Haziran sonu gibi ısıtıcıları çıkartıyorum. Ekim'de havalar soğumadan ısıtıcıları takıyorum. Ama daha iç bölgelerde gece ve gündüz sıcaklık farkı yüksek olduğu için bence çıkarmayın. Çünkü ani ısı değişiklikleri balıklarınızı beyaz benek yapar. Mesela dışarıdan balığınızı aldınız. Akvaryum sıcaklığı yirmi altı derece. Sizin getirdiğiniz daha düşük sıcaklıkta. Hemen eklediğiniz zaman biliyorsunuz sıcaklık farkında alıştırmadan eklediğiniz zaman strese giriyor. Beyaz benek olma ihtimali kaçınılmaz oluyor. Yüksek oluyor. Ee, ısıtıcı değil çatladı. Bence değiştirin. Hiç e, tamir edeceğim diye uğraşmayın. Çünkü riskli. Ee, bir de ısıtıcı diyelim çıkarmak istediniz. Hemen fişi çektikten sonra hemen çıkarmayın. Neden? Bir yirmi dakika beklemeniz gerekiyor. Çünkü bu soğuyacak. Fişe çektiniz. Hemen çektikten sonra ısıtıcı çıkartırsanız patlar. Veya su değişimleri yapıyoruz. Su seviyesi aşağıya doğru iniyor. Ee, bu cam kısmı havada kaldığı zaman gene çatlar. O yüzden su değişimlerinden önce iç filtreniz de vardır muhakkak. Ee, ısıtıcı yönünden ve iç filtre yönünden fişleri çekin. Ama ısıtıcıyı su değişimi yapmadan yirmi dakika önce çekin.
E, iç filtreyi hemen beş dakika önce de çekersiniz. iki dakika önce de çekersiniz. Sıkıntı oluşmaz. Benim e, ısıtıcılar konusunda anlatmak istediklerim kısaca bu kadar. Ee, başka kafanızda soru olur, soru işareti olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Katkılarınız olursa bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, internette de çok güzel akvaryumla ilgili kanallar var. Onları da takip edebilirsiniz. Ee, bilgi çok önemlidir. Bilgi edinmek iyidir. Ee, ben müsaadenizi istiyorum. İyi günler.